Seyirciler merhaba. Konuğumuz eğitim gelişim profesyoneli Serdar Tütündü. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, sağ olun.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ismim Serdar Tütündü. 1978 yılında Edirne'de doğdum. Doğma büyüme Edirne'liyim diyeyim, orada büyüdüm zaten. Yaptığım işleri de hep aslında Edirne'de yaptım. İstanbul merkezli işler olsa da hep Edirne'de çalıştım diyebilirim. Trakya Üniversitesi'nden Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünden mezunum. Evliyim, iki tane de kız çocuğu babasıyım. Biri 9 yaşında, biri 2 yaşında, iki kızım var.
Allah bağışlasın. Maşallah.
Nisu ve Esila. Bu vesileyle onlara da öpücük yollayayım buradan.
Biz de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrikler. Bu konuya ilginiz nasıl başladı?
Çok sağ olun.
Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, benim için büyük bir kırılma anı dediğim bir olay oldu. Aslında her şeyin temeli 1997 yılında başladı diyebilirim. Ablamın hediye ettiği bir kitap vardı. Dr. David Schwartz'ın Büyük Düşünmenin Büyüsü isimli bir kitap. Hatta yanımda getirdim.
Aa, ne güzel.
Seyircilerimize de paylaşmak isterim.
Harika.
O yıldan kalma hatta her şeyiyle <laughs> saklıyorum orada.
Çok güzel.
Bu kitap aslında benim hayatımı değiştirdi diyebilirim. Benim için çok şey anlam ifade etti ve iki cümle çok dikkatimi çekmişti. Onu da buraya not aldım. Birazdan onu da söyleyeceğim ama bileceklerimi paylaşma hayali böyle zihnimi kapladığında esas olarak ben dedim ki bu işi yapmalıyım.
Tabii, buyurun.
Öğrendiklerimi paylaşma arzusu orada başladı diyebilirim. Orada büyük düşünmeye başladım kendimce tabii. O iki cümleyi paylaşmak isterim müsaadenizle.
Buyurun.
Eğitimden geçtikten sonra çok basit gözlem yapma aracılığıyla çok değerli dersler almış olacaksınız. Yani diyor ki eğitim alın, eğitim zaten şart ama ondan sonra gözlemleyerek çok fazla deneyim, beceri edinebilirsiniz. Dolayısıyla ben de bunu çok seviyorum. Gözlemlemeyi çok seviyorum. Kendimi ve insanları gözlemlemeyi seviyorum. Dedim ki evet, bu benim yapabileceğim bir şey galiba. Ve kitabın son cümlesi, hatta bunu da kitabın içinden okuyayım.
Tabii, buyurun.
Diyor ki,
Bilgiyi paylaşmak da önemli tabii.
kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel bir konu.
Akıllı kişi aklının efendisi olur, aptalsa onun uşağı. Kitap böyle bitiyor. Eğer gerçekten büyük düşünürseniz,
Biz yönetelim biraz da düşüncelerimizi, değil mi aslında?
evet, işte bütün işin formülü aslında bu. O yüzden beni çok etkilemişti. Bir de aslında kitabın kapağı bile kendince bana çok şey ifade etti.
Tabii, tabii.
Yani bir tırtılın kelebeğe dönüşmesi.
Bir dönüşüme bakın.
Açıkçası o yıllarda ben yeni öğrendiğim bir bilgiydi bu. Ya tırtıl ve kelebeğin dönüşümüyle ilgili pek bir şey bilmiyordum. Ama bu kitabın kapağını gördükten sonra biraz araştırayım dedim. Nasıl oluyor bu diye.
Tabii.
Mesela ilginç bir bilgi ama tırtılla kelebeğin gen yapısı aynı normal şartlarda. Ama tırtılın kelebek olabilmesi için sadece ve sadece imaginary cell dedikleri, yani hayalci hücrelerinin çok olması gerekiyor. Açıkçası buna inanması gerekiyor. Eğer buna inanmıyorsa, örneğin hayalci hücreleri 999 sa tırtıl olarak ölüyor. Apoptoz denilen şey programlanmış hücre ölümüyle ölüyor. Örneğin biz de anne karnında ellerimiz bütün olarak gerçekleşir, meydana gelir. Apoptoz dediğimiz programlı hücre ölümüyle parmak aralarımızda giderler, ölürler. Buradaki hücre ve parmaklarımız oluşur. Tırtılda da aynı şey aslında. Tırtıl ama bunu seçmiyor. Yok olmayı seçmiyor. O hayalci hücreleri olan tırtıllar. Ve Metamorfoz dediğimiz değişim, başkalaşma dediğimiz olayı seçiyorlar ve kelebek olmak için kozalarını örüp kelebek olarak yaşantılarına devam edebiliyorlar. Dedim ki hayal kurmak çok önemli, büyük düşünmek çok önemli.
Kesinlikle.
O zaman ben de bu şekilde düşüneyim. Çünkü insan davranışları da tabii ki, tabii ki insan hayatı da buna benziyor aslında.
Geniş bir perspektiften bakmak son derece önemli. Tek açıdan olmayacak. Hı hı.
Aynen öyle. Bu şekilde başladı diyebilirim.
Harika, çok güzel.
Sağ olun.
Peki neler yapıyorsunuz? Biraz çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Tabii aslında bizim esas olarak çalışma alanımız kurumsal firmalarda ya da nasıl diyeyim kurumlarda özel böyle mesleki gelişim ya da kişilerin kendi gelişimi, işle ilgili gelişimlerini sağlayan eğitimler tasarlamak. Eğitim gelişim profesyoneli dediğimiz zaman içerisinde hem eğitmen olabiliyor, eğitim gelişim uzmanı olabiliyor ya da bu bilimin yöneticisi olabiliyor. Yöneticisiyseniz eğer eğitmenleri de denetliyorsunuz tabii. Dolayısıyla bizim yaptığımız şey firmaların talepleri, ihtiyaçları doğrultusunda ya da bizlerin tespit ettiği ihtiyaçlar doğrultusunda gerekli eğitim programlarını hazırlayarak firmalara vermek, sunmak ya da onların eğitmenlerine bu programları yaptırmak.
Çok güzel. Firmalar eğitim konusuna bütçe ayırmalı. Bu bir lüks değil, ihtiyaç.
Evet, evet.
Bunun bilincine varmaya başladı firmalar. Bu çok güzel, mutluluk verici.
Birçok firma, evet birçok firma bu konuda atılım yapmaya başladı. Pandemiyle birlikte daha da aslında eğilim arttı. Biraz online eğitimin de artmasıyla beraber bu blended learning dediğimiz, yani karma eğitim, hem yüz yüze eğitim, işte video eğitim, online eğitim hepsi birbirine paralel giden eğitim, karma eğitim modeli dediğimiz model daha çok kullanılıyor şu anda.
Evet.
Birçok firma da aslında kendi akademisini kurmak noktasında bizlere başvuruyorlar. Diyorlar ki işte bizler kendi içimizde akademi kurmak istiyoruz. Bu nasıl olacak? Bu daha meşakkatli bir süreç. Çünkü bu bir kültürle alakalı bir şey.
Kesinlikle.
Bu kültürü içeriye oturtmak, o zemini yaratmak ve onu sürdürebilmek çok kıymetli bir değer. Dolayısıyla yavaş yavaş firmalar artık eğitim bütçelerini bir tık daha arttırmaya başladılar diyebilirim. Özellikle pandemi sonrası bunu söyleyebilirim yani.
Çok mutluluk verici. Hı hı. Evet. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ya aslında ben meraklı olmak diyorum. Çocukluğumdan beri aynı şeyi söylüyorum.
Sorgulamak, değil mi? Çok önemli.
Evet. Ya ben çok böyle merak eden birisiyim. Bu niye böyle oldu? Örneğin işte bir şey öğreniyoruz ama bunu nasıl öğreniyoruzu öğrenmek istediğim için ben belki de bu işleri öğrendim diyeyim.
Tabii öğrenmeyi öğrenmek de güzel.
Tabii. Yani örneğin işte öğrenmeye başladım ben, bir şey konuşuyorum, öğrendim, okuyorum, öğrendim ama bunda ne oldu mesela? Beynimde ne oldu benim? Ben bunu çok merak ediyorum. Derken işte beyni araştırmaya başladım.
Dedim ki ya beyinde işte yeni bir şey öğrendiğimizde küçük bir sinir yapısı oluşuyor. Eğer bunu 24 saat içinde tekrar etmezsek Nesrin Hanım, %80'ini unutuyoruz bilginin. Ama tekrar edersek yavaş yavaş o ağlar birbirini beslemeye başlıyor ve daha çok hatırlayabiliyoruz.
Kesinlikle. Bağlantı kuruluyor bilgiler arasında.
Evet, mesela okulda öğretmenler ödev verirler. Aslında çocuklara deseler ki bu süreci anlatsalar inanın çocuklar daha severek ödev yaparlar. Belki söyleyen öğretmenlerimiz vardır. Onları tenzih edelim ama çünkü ne kadar çok tekrar edersek bu şey gibi, hani bir yere yol yapıyorsunuz. İlk defa yaparken orası bir toprak. Ardından işte bir şeyler dağıtıyorlar, bir sürü malzemeler vesaire. En son artık asfalt haline geliyor o yol sürekli kullanıldığı için. Kullanmazsanız bir süre sonra o yolda çöküp eski haline geri dönecek. Doğa onu geriye döndürecek. Aynı bu şekilde doğal süreçte bilgi de unutulmaya mahkum olarak kalıyor. Ama bir özellik var burada. Anıyla bağdaştırırsak ya da bir hatırayla bağdaştırırsak, buna da game learning dedikleri bir şey var. Oyunla öğrenme en çok bunu sağlıyor.
O zaman unutmuyoruz.
Oyunla öğreti, evet kesinlikle unutmuyor insanlar. Bir oyuna dahil edip de bir şeyi öğrettiğinizde o zaman kesinlikle unutmuyorlar. Bu arada beyinle ilgili o konuyu anlattığımda Sinan Canan hocamızın bu Değişen Beynin diye bir kitabı var.
Lütfen.
<clears throat> Kesinlikle başucu kitaplarından bir tanesi. Bütün izleyicilerimize de tavsiye ediyorum. Bir de İFA diye, İFA serisi var. İnsanın Fabrika Ayarları diye 4 serilik bir kitap. Gerçekten de tavsiye edeceğim. İnsanın kendini tanıması, kendini anlaması. Hani şu Matrix filminde Büyücünün Mutfağında yazar Temet Noske diye, kendini bil, kendini tanı anlamına gelen. Bu çok önemli bir değer. İnsan kendini tanıdıkça, kendini öğrendikçe karşısındakini de analiz etmeye, tanımaya ve bir şeyleri fark etmeye başlıyor.
Hı hı. Potansiyelimizi de öğreniyoruz o arada.
Tabii kendi potansiyelini de keşfetmiş oluyor tabii bu arada.
Kendimizi öğrenince ve öğrenme yeteneğimizi ne açıdan biz hangi yöntemle daha iyi öğreniyoruz?
Evet.
Yani işitsel mi, görsel mi? Çünkü herkesin farklı bir yeteneği var.
Tabii.
Bunu bilmek, bunun farkına varmak da son derece önemli.
Evet. Ayırt edici bir detay oldu. Güzel oldu.
Evet.
Sağ olun. <laughs>
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Aslında benim öyle bir dünya haline geldi ki şu an yaşadığımız dünya, <clears throat> aslında bilgi her yerde. Bazen diyorum ki acaba bize ihtiyaç yok mu? Ama sonra <laughs> işte oraya gelecektim.
Biraz bilgi kirliliği de var ama yanlış bilgiler de var.
Çok güzel tespit. O kadar fazla bilgi kirliliği var ki <clears throat> hatta onu ben not almıştım.
Fazla. Maalesef.
Biraz ondan bahsedeyim size.
Evet, ne yazık ki bu da çok yanlış, bizi yanlış yönlendirebiliyor, yanlış bilgiler edinmemizi sağlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü aynen.
Bu da son derece tehlikeli. O yüzden bilginin kaynağını araştıralım. Mesela internetten surf yapıp bir bilgi araştırıyoruz ama bunun kaynağı nedir?
Evet, evet.
Güvenilir bir kaynak mı?
İşte onu teyit etmek noktasında zaten en büyük zorluk yaşanıyor.
Ona bakalım. Tabii.
Mesela ben şunu söyleyeyim size.
Dijital vortex denilen bir olay var. Yani çağımızda bu problem var. Her taraf işte bulut, mobil, inanılmaz bir bilgi kirliliği, inanılmaz bir aplikasyon kirliliği, Spotify var, o var, Facebook var, Instagram var. Dikkatimizi dağıtan da çok unsurlar var.
Kesinlikle.
Çünkü bugün günümüzde en önemli para birimi bence dikkat.
Dikkat. Konsantrasyonumuzu çok etkiliyor gerçekten bu.
Kesinlikle etkiliyor ve çalışırken veya bir şeyler yaparken telefonunuzdan gelen bir bildirim bazen her şeyi mahvedebiliyor. Bütün odağınızı alıp götürebiliyor.
Maalesef.
Odak süremizi kısalttılar. Çünkü orada ürün de biz olduğumuz için bazen bir konuda sohbet ettiğimizde telefonumuzdan belki şahit olmuşsunuzdur siz de, hemen telefonunuzda onunla ilgili reklamlar gelmeye başlar.
Geliyor. Hemen geliyor.
Tabii dolayısıyla ürün biz olduğumuz için bu konuda ücretsiz kullanılan her uygulamada olduğu gibi bizi çok fazla o girdabın içerisine çekiyor.
Tabii.
O girdabın içerisine aslında birazcık çıkabilmek bir meziyet. Sinan Canan hocamız bazen şey der, bir 5 dakika durun der.
Tabii. Bir durmak.
Bir 5 dakika durun der.
Bu uyarıcılar bizi maalesef fena halde etkiliyor, dikkatimizi de dağıtıyor.
Evet. Kesinlikle. Çok zordur biliyor musunuz Nesrin Hanım? 5 dakika durmak, hakikaten şurada dursak 5 dakika desek hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey düşünmeden durmak zor.
Tabii. Aslında zor değil.
Yoksa telefonu bırakmak kolay vesaire gibi ama 5 dakika hiçbir şey düşünmeden, düşünmemeyi düşünüyorsunuz, yine düşünüyorsunuz. Gerçekten zor bir şey ama bunu yapabildiğimizde gerçekten zihnin biraz olsun fabrika ayarlarına döndüğünü, biraz dinlendiğini fark ediyor olacağız.
Dinleniyor. Çok güzel. Diğer tavsiye ettiğiniz kitaplar da var sanırım.
Tabii. Yani biraz dediğim gibi kendimizi tanımakla ilgili söylediğim.
Evet.
Bana soruyorlar bazen, hocam ne yapalım, hani hangi kitapları okuyalım, ne yapalım? Başlangıç olarak ben söyleyebilirim. Florence Littauer'un iki tane kitabı var. Bir tanesi Kişilik Bulmacası, bir diğeri de Kişiliğinizi Tanıyın.
Ne güzel.
Bunlar ben de eski kitaplarım, arşivdeki kitaplarım, kendi kitaplarım.
Ama çok faydalı.
Hatta içinde ne kadar notlar var çıkaramadım çünkü onların yeri de benim için önemli.
Tabii. Tabii önemli.
Eğitim hazırlarken hala yararlanıyorum, faydalanıyorum. Yılların kitabı olmasına rağmen.
Hı hı.
Ama son zamanlarda bu insanları analiz edebilme, kendini analiz edebilme ile ilgili transaksiyonel analizin kurucusu Eric Berne'nin öğretilerini anlatan Thomas Harris'in Sen Oksin, Ben Okim, Sen Oksin diye bir kitabı var. Bu da kendimizi ve karşımızdaki insanların davranışlarını analiz edebilme ve duruma göre yönlendirebilme ile ilgili detayları bulabilecekleri bir kitap diyebilirim.
Çok güzel. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim sizinle de.
Son olarak bu alanda çalışmak isteyecek kişiler hangi özelliklere sahip olmalı ve izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı?
Birinci kural bence merak. <laughs> Hep onu söylüyorum. İkincisi dinlemek. Çünkü dinlemek çok kıymetli. Böyle şöyle bir soru soruyorum ben izleyenlere ya da eğitime katılan katılımcılara.
Gerçekten dinliyor musunuz? Yoksa konuşmak için sıra mı bekliyorsunuz? Eğer gerçekten dinlemiyorsanız öğrenme gerçekleşmiyor. Konuşmak için sıra bekliyorsanız öğrenmiyorsunuz. Çünkü dinlemiyorsunuz, dinleyemiyorsunuz. Zihniniz hep bir sonraki şey için, evet bir sonraki cevabım ne olmalı diye düşündüğü zaman belki bu program yapımcıları için bir tık kabul edilebilir ve olması gereken bir özellik.
Anı yaşamıyor zaten. Hamle için.
Mesela biz konuşurken siz bir sonraki soruyu belki de tasarlıyorsunuz, belki de zaten aklınızda ama biz de öyle mesela bir soru geldiğinde ne cevap verebilirim ister istemez insan düşünüyor ama normal iletişim kurarken
Ben hep dinlerim programda da karşımdaki kişiyi dinlerim.
dinlemek çok kıymetlidir.
Onun verdiği cevaplar doğrultusunda ilerlerim.
İşte bu çok kıymetli bir değer aslında. Mesela siz oraya göre normal giden yola göre devam edebiliyorsunuz ama bunu yapmadığınızda mesela iletişim de kopuyor. Çünkü iletişim çok kıymetli bir araç.
Kesinlikle.
İyi bir iletişimci olmak, dinlemek, araştırmacı olmak aslında ve merak etmek aslında bu işi yapmak isteyenlerin kriterleri diyebilirim. Bir de tabii bu işi yapmak için biraz LMS sistemi dediğimiz Learning Management Sistemi, yani öğrenme yönetim sistemi denilen sistemler var. İşte sunum hazırlama programları var. Sadece PowerPoint yetmiyor artık.
Tabii.
Onlarca sunum hazırlama programı var. En azından 7-8 tanesine hakim şekilde kullanabiliyor olmak kıymetli. Program yöntemlerini bilmek biraz önemli. Öğretmenlik mezunu olanlar bunu zaten hani okuldan dolayı biliyorlar ama okulunu okumayanlar ben nasıl olabilirim falan derlerse işte eğiticinin eğitimi gibi, uzman eğitmenliği gibi, etkili eğitmenlik gibi farklı farklı kurslar var. Oralardan aslında farklı sertifikalar alarak biraz bu açıklarını tamamlayarak, biraz da tecrübe edinerek belki de bu mesleğe devam edebilirler.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz, şeref verdiniz.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz eğitim gelişim profesyoneli Serdar Tütündü idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.